Herkes Güney Amerika'nın Kuzey Amerika'nın güneyinde olduğunu bilir. Ancak tam güneyinde olmadığını çoğu kişi bilmez. Kuzey Amerika'dan, ABD, Kanada veya Meksika'dan Güney Amerika'ya doğru bir çizgi çekerseniz, büyük olasılıkla Güney Amerika'yı ıskalayacaksınız. Bunun sebebi Güney Amerika'nın sandığımızdan çok daha doğuda olmasıdır. Örneğin, Florida, Jacksonville'den güneye doğru bir çizgi çektiğinizi düşünün. Güney Amerika'yı yalnızca geçmekle kalmaz. Tüm kıta bu çizginin doğusunda kalır. Bu durum Kuzey Amerika'nın büyük bir kısmı için geçerlidir. Ancak coğrafi yanılgılar bununla sınırlı değil. Birçok kişi Panama Kanalı'nı doğudan batıya geçen bir kanal olarak düşünür. Oysa kanal kuzeybatıdan güneydoğuya uzanır. Bu da Atlantik'ten Pasifik'e geçen bir geminin çoğunlukla kuzey-güney yönünde ilerlediği, doğudan batıya değil anlamına gelir. Başka hangi coğrafi yanlış anlamalar var?